Hemen indir üye ol. Bu ayrıcalığı dünyada yerini al. Power App. <laughs> saçların ruhuma dolanırken tel tel boğuluyorum ama yok ilacı bunun tez. cevabı ama bakmıyor ki gözüm Her mi fırtına olur kalır Nasıl sevsin? Kollarımda kördüğümle çözülmez mi gönül? Ağrısındadır cevabı ama bakmıyor ki gönüller вся kaybede gelsen görürdün halim hiç iyi değil kalır mı yanına kalmasın dilerim sen de unutulacaksın bu hayatta yerime koyduğum bir ben kalacaksan.